Hepinize merhaba arkadaşlar. Shinigami T R ekranlarına hoş geldiniz. Metro Exodus serimizin on sekizinci bölümüyle devam ediyoruz. En son bir tuzağa yakalandık ama Ayı Bey sağ olsun bizi çok tatlı bir şekilde kurtardı. Nerede o yılan? Nerede? Nerede? O ağzına s- neyse. Sürekli bir yılan çıkıyor karşımıza. Hani buralar orman morman ya. Yılan çıkıyor, tıs diyor kaçıyor. Tıs diyor kaçıyor. Ha, oyun zaten kısmi açık dünya ama buradan o yana gidemiyoruz. Hani yolların hepsi kırılmış, dökülmüş, yıkık dökük. Toprak kaymaları, sel, yağmur, çamur, ne ararsın. Aha, o evet, demin yaralanan bir tane herif vardı. O burada, aha.
So you got out, you asshole. It takes real skill to get away from the master of the forest. This means you're dangerous. Damn it. Fucking backpack. I got greedy. I got greedy.
Geber ulan götoş herif. Bunlar yüzünden oldu her şey. Ben öldüreceğim bunları. Şu an arkadaşımız onların elinde. Çiu. Neredesin? Hop, kaldı bir. O da burada. Lan önünden geçti ama. Seni de gelip teknikle öldüreceğim. Sus lan. Sus. Adam gibi dövüş ya da kadın gibi öl. Hadi bakayım. Bu arada ırkçılıktan değil. Heh. Oh be. Altı patlar bulduk sonunda. Artık seri seri öldürebileceğim bu dallamaları. Aa, patlayıcı ok gibi bir şey varmış bunun. Hani insanları gaza getirmek için erkek gibi savaş, erkek gibi savaş. Demek ki lafım ondan ötürüydü. E, burada böyle bir gözlem kulesi var. Başka hiçbir cacık yok mu? Bu mudur?
Buradan gideceğim ama şurada da bir base gibi bir şey kurmuşlar. Allah ne oluyor? Ha, bunlar düşman değil. Allah'ın ağzının orta yerine girsin. Ee, efendim burada bir loot mu hiçbir şey yok mudur? Yok. Ha, loot'u buraya koymuşlar. Ee, çıkmak istiyorum şu arabanın üstüne. Oyun bir izin verir misin? Yok ulan loot var, loot'u alamıyorum. Hayır bak bu beni kalpten götürür. Yapma oyun. Tepeden yüksekten bir yerden buradan onu atlamam lazım. Yok. Aha, dur. Oh, zaten sandığın içinden hiçbir şey çıkmamış. Allah belanızı. Neyse. Yani buranın girişi yanda değil miydi? Evet. Önünden geçmişiz. Kaligraf notu. Hmm. Evet, şimdi göreve doğru devam ki.
I better not. It's gonna snap. Hey, am I in your house doing nothing?
Burada düşmanlar var gene.
I'm not. So you stay out of my... Who's that up there, see?
Aa, tepedeler. Haydi ben bunu öldürürken gördü. Doğru. Çaldı o kolumun çanını.
Take this, you animal!
Dur lan dur, geliyorum ben sana, dur. Dur. Neredesin lan?
Take this, you animal!
Kodum. Ağzına yüzüne. Bu götoşta pompalı vardı. O ne oldu? Nereden ok atıyorsun lan sen bana? Aa bak şurada biri var. Bir dakika onu adam gibi gördüm.
Şurada biri var. Onu ben bir yakalayıp hacamat edebilirsem. Geldim ulan. Lan. Aa, öldüremedim.
Eat that one, retard! Guys, we can't handle this. Let's get out!
Ben nereden yedim? Tam önden gözük. Ha, şurada biri var. Hop, o da gitti. Ulan yok. Yok, olmadı. Şeyle vursam, vallahi yayla falan vursam daha iyi vururdum. Demin oraya ben bir ok salladıydım. Kimse ölmemişti. Yani okun menzili mi yetmedi acaba? Bunları düzgün öldüreceğim bu sefer. Ha. Bir dakika, nereden başlattı oyun beni? Ha iyi, tam buradan başlatmış. Güzel. Burada loot var. Geberin lan, hepinizin sonu böyle olacak. Headhunter diye bir başarım kazandık bu sefer de. Kelle avcısı ha. Lan. Lan niye yemedi bu? Bir saniye ya. Son kaydı yükle, evet. Onu tekte öldürürsem bu arada diğerlerini ayıktırmadan hepsini öldürebilirim. Şimdi dur bakalım, önce şu dayı oğlunu bayıltalım gidip. Ya da öldürelim. Ver bakayım okumu.
Tamam, güzel. Nasıl yemiyor oradan ya? Tamam, bu sefer uzaktan değil biraz daha yaklaşıp deneyeceğim. Bu sefer becereceğiz. Hadi lan, olacaksın bu sefer. Bir de uzaktan deniyorum, olmuyor. Bu sefer yaklaşacağım. Ve şu silahı upgrade yapmayacağım. Bu hali daha güzel şu an için. Tüfek gibi aynı. Hop. Evet. Evet. Heh, Robin Hood diye bir başarım da aldık. Güzel oldu. Yani bu sefer sessizce onu hallettik. Şunu da sessizce hallettik. Burada sadece iki tane vardı. Başkası görmüş olamaz. Gittiğine şimdi benim buradakini çalmam yok mu? Yani bu daha mı iyi? Şu an için bana bu daha iyi gibi ya. Ama cephanesi az. Neyse, onun şeylerini, malzemesini ayıralım. Burada sanki bir düşman var da. Kimse görmesin. Evet, buraya kadar gözükmeden geldik. Lan, aa, önce şunu öldürmem lazımmış. Hii. Neyse, ayıktırmadan çoğunu, en azından gözcülerin çoğunu hallettim. Lan.
Burada şey mermi geçiriyor bu arada. Nereden sıkıyor lan bu? Ben sıkanı görmüyorum, adam beni görüyor. Ha, çatır çutur indiriyor bu arada. Aha. Biri o binanın içinde. Binanın içinde de neredesin? Aha, aha, bak bak bak. Biri burada. Ciddi misin? Şuncacık ipe mi takıldı yani o koca şey? Bu sefer neye takıldı Allah bilir. Nerede lan buradaki it herif? Ha, sensin değil mi lan? Şurada da biri var. Sen nereden çıktın lan oraya? Arkadan nereden yiyorum lan? Acil sağlık yapmazsam naneyi yiyeceğim. Adamlar dibime kadar gelmiş bu arada. Çok sayıları çok kalabalıkmış. Nerede? Şurada bir yerde biri daha var ha. Ha, gördüm birini orada. Hop, biri gitti.
Die if you don't! This intruder isn't a bandit!
He doesn't kill the unarmed!
Silahsızları öldürmüyordum. Siz benim ağzıma sıçana kadar. Bir kişi daha sıkarsa onun sülalesini kuruturum.
I protected the girls and my friends while I could. Couldn't protect myself in the end.
Come on, shoot. That's just what you people are, I guess. Lying and attacking the defenseless. No.
Lan çok konuştun. Oh be, sonunda bir şey yapabileceğim. Buna bunu koy. Bu tutarlılığı arttırıyormuş. Koy. Bunu koy. Ve şunu koyalım. Çoklu ok atabiliyoruz artık. Pat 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 atabiliriz.
You won, Drifter. Nothing I could do about that.
Evet, o kadar adam öldürdüm. Artık onların loot'unu yapma zamanım gelmiş olabilir. Değil mi? Ama bundan da yeni bir modül aldık. Güzel. Vay, burada da mağara var. Güzelmiş. Burada sağlam loot var ha. E, köy çocuğu nerede? Ben buraları lootlamaya başlayacağım. Bunlar beni öldüremedi. Bari loot yapalım. Yeni bir safe house bulduk. Burası da evet safe house'muş.
Neredesin? Anasını ağlattığım. Neredesin? Dur. Nerede o ağzına tükürdüğümün yılanı? Bir dakika, buraya başka bir yerden giriş varmış lan. Sudan çıkış giriş varmış. Aa. E yani buraya şey yapabilirmiş. Suya düşüp buradan çıkıp direkt içeri lan. Ağzına sıçtığım. Neredesin sen? Nerede? Nerede? Göster kendini. Bak. Ama saldırdı, sonra buraya kaçtı. Ben öyle yılanın ta. Şimdi gidip sırayla öldürdüklerimi lootlayıp şuradan başlayacağım. Bunu zaten lootladım.
I isn't fighting you.
Buralarda hallice ceset var.
I did the best I could. They just won't
Olması lazım. Evet, tamam. Bunları lootlamışız. Aşağıya inip aşağıda lootlamadıklarıma gideceğim. Güzel. Ağır mağır bir sürü şey yapmış adamlar en azından. Bakın çalışma var. Aa, o kadar adamlarını pert ettik. Tabii kendi hıyarlıkları. Bana niye dadanıyorlar lan? Benim oğlum, ben artıyorum. Böyle temizlediklerimizin lootlarını bir alalım. Yiyin lan yumruğu. Öldürmeyeceğim bundan sonra ama yumruklayacağım.
Don't shoot, stranger. I give up and I won't cheat. I'm not a bandit like you are.
Nerede? Yukarı taraflarda birileri de I don't shoot, I don't shoot deyip duruyor. Her yerde seksen altılar, seksen dokuzlar posterleri falan var ha. Ama istisnasız her yerde. Bakayım, burada da bir şeyler varmış. Buradan da girilebiliyor ama kayıkla. Teknemiz olması lazım. E bizde de tekne yok. İyi, oyun yavaş yavaş bize kaybolan lootlarımızı geri veriyor.
O bir dakika, ben karşıya nereden geçeceğim? Ha, şuradan geçiş var. Tamam, öldüreceğimizi öldürdük. Yapacağımız loot'u şimdilik yaptık. Ve bir saniye artıyor. Hop. Bunu ben bir alayım. Oh, metro otuz beşte buraya sıkıştırmışlar. Güzel güzel. Sen de ağzının orta yerine ye bakayım. Salaklar bunu hak ettiniz. Dua edin öldürmüyorum. Yeminimi bozdurmayın. Ağlayınızı ipe dizerim. Dur dur dur. Sana da gelecek sıra. Sen kaçabileceğini mi sandın? Ha, gel buraya. Ağzına kodum. Papağan mı? Aa, içeride papağan var. Ne haber küçüklük? Küçük şey. Konuşamadım. Ha, buradan zipline'la bir yere gidiliyor. Hop. Burada bir olayımız var bakalım. Dur, sırayla ağzına vurduklarım.
Are you going to kill?
Ben de ye bir tane. Canın çeker canım. Arkadaşından ayrı kalma dedim. Gel gel.
Ee, bir yerden kadın çoluk çocuk sesi geliyor ama kimseler yok burada. Au. Elim gözüm götüm birbirine girdi. Shift'le aşağı inersem bu olur değil mi Oğuz? Evet, bu olur. Bak bir dal sağlığı. Şimdi şuradan zipline'la gitmemiz gereken yere gidelim. Ya da şuradan, hayır buradan gidilmiyor. Oh. Koca köyü tertemiz ettik arkadaş, şuraya bak. Bak köylü kızı yardım etmeyeydi olmazdı ama yaptık mı? Yaptık. Ben demin bir ayı sesi mi duydum? Gene bir yerde yılan var ha. O kodumun yılanları bu oyunda bana ters gidiyor bu oyuna. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.